Merhaba Saltuk Buğra. Bir daha de bakalım merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kinetik kum yapıyorum.
Kinetik kumla Saltuk Buğra şekiller yapacak. Size gösterecekmiş arkadaşlar. Hazır mıyız arkadaşlar? Saltuk Buğra hazırmış. Bakalım neler yapacakmış. Başlıyoruz. Başladık bile. Evet. Evet Saltuk Buğra. Bir daha bak bakalım. Gül buraya. Merhaba de.
Merhaba.
Evet, tamam. Saltuk Buğra çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bir de bakabilir misin buraya? Tamam. Şimdi şöyle alalım.
Kinetik kumumu hazırlıyorum.
Kinetik kumumuzu ile ilgili şeyi yapmaya başlayalım. Ayarımızı da yapıyoruz. Evet.
Şu yanlarını da kumla yapalım ki oynamaz olursa iyi.
Öyle mi?